Muharrem ayı sizin de biraz önce belirtmiş olduğunuz gibi İslam alemi için çok önemli bir ay. Özellikle Hazreti Muhammed'in, Peygamber Efendimizin torunu Hazreti Hüseyin'le 72 tane yoldaşının 680 yılında Kerbela'da hunhar bir şekilde katledilmelerinden dolayı özellikle Alevi Bektaşiler, aynı zamanda Müslümanlarımızın, özellikle Türk toplumunun geneli diyebilirim, bu ayı çok önemserler. Bu ayda özellikle Alevi Bektaşiler 12 gün oruç tutarlar. 12 gün oruç tuttuktan sonra da işte bugünkü olduğu gibi aşuresini verirler. Aşureden sonra da bir kurban lokması verir ve o 12. günü oruç, Muharrem matem gününü bitirmiş olurlar. Ben özellikle Sayın Valimize de çok teşekkür ediyorum. Yalova protokolü yalnız bizi bırakmıyor. Bütün etkinliklerimize katılıyor. Bu özellikle Muharrem ayının içerisinde oruç açma yemekleri çok çok önemli. Burada vatandaşlar bir araya geliyorlar. Kendi oluşturmuş oldukları bütçeyle 3 kişi 5 kişi bir araya gelerek bir bütçe oluşturuyorlar ve burada lokmalar oluşturuyor ve bu lokmaları insanları çağırarak oruçlarını açıyorlar. Bu bir taraftan hem ibadetimizi yapmış oluyoruz hem aynı zamanda da bir sosyal dayanışma oluyor. Buradaki aşurenin amacı hem birlik, beraberliği oluşturmak, aynı zamanda Hazreti Hüseyin'i yad ederek ona dua etmek, sevgiyi, kardeşliği, birlikteliği pekiştirmektir.
Çekme yapacaksan.
Değerli canlar, 12 gün boyunca Muharrem ayında bu cemevinde oruçlar tutuldu. Bu oruçlarda yine vatandaşlarımızın katkısıyla bir araya gelerek oruçlarımızı açtık. Bu sene muhteşem bir katılım oldu. İnsanlarımız geldi, lokmalarını verdiler ve birbiriyle lokmalarını paylaştılar. Burada oruç tutmanın en önemli anlamlarından birisi, tabii ki muhakkak ki ibadet boyutu çok çok önemli. Birlik, beraberlik içerisinde aynı zamanda bir de burada paylaşım oluyor.
Değerli canlar, biraz sonra günün anlamıyla ilgili değerli dedemiz size gerekli şeyleri söyleyecek. Fakat birkaç konuda sizlere bahsetmek isterim, söz etmek isterim. Özellikle bu cemevinden bahsetmek istiyorum. Ben bu cemevinin kurucu başkanıyım. 20 sene önce Yalova'da Cem Vakfı'nın kurucu başkanlığını yaptım. Yine Yalova'da siz değerli dostlarım gerçekten o gün hiçbir parti ayrımı yapmaksızın ben de belediye meclis üyesiydim. Oy vererek, destek vererek ve belediyenin katkılarıyla bu cemevini yaptım. O gün bu cemevinin yapılmasına katkı veren, destek veren bütün hem siyasi parti temsilcilerine hem de halkımıza çok teşekkür ediyorum. Fakat cemevimiz arada geçen zamanlar içerisinde yıprandı, pandemi devreye girdi. Şimdi ise yapılması gereken işler var. Bazı işleri de yaptırmamız gerekiyor. Bu konuyla ilgili de Sayın Valimiz hem etkinliklerimize katılıyor, hem bütün etkinliklerimize aramızda oluyor. Aynı zamanda buranın restorasyonuyla ilgili de Sayın Valimiz girişimler yaptı. Bizlerle beraber çalışmalar yapıyoruz ve buranın restorasyonu için de belirli bir bütçe oluşturuldu. Bununla ilgili bir proje çalışması yapılıyor ve buna da yakında başlayacağız.
Bugün Kerbela'dır. Bugün yüreklerin yandığı, gönüllerin hakka döndüğü gündür. Bugün Hazreti Muhammed Mustafa'nın kokusunun yere düştüğü, Şah-ı Merdan, Şir-i Yezdan, Haydar-ı Kerrar Ali el Murteza'nın bakışının göğe çevrildiği, Fatma Ana'nın yüreğinin paramparça olduğu gündür.